Herkese merhabalar. Kanalıma tekrar hoş geldiniz. Bugünkü videomda bu bonbon şekeri olarak adlandırılan çok güzel örgü modelinin yapımını göstermeye çalışacağım. Bu modeli bebek hırkaları, yelekleri, atkı, bere, battaniye gibi birçok alanda uygulayabilirsiniz. Modelimizin ilmek sayıları 4 ve 4'ün katları artı 1 olarak oluşuyor arkadaşlar. Modelimizin yapımına geçmeden önce kanalıma abone olup yorum, beğeni yapıp bana destek olursanız mutlu olurum. Ayrıca bildirimleri açarsanız yükleyeceğim videolardan da anında haberiniz olacaktır. Şimdi modelimizin yapımına başlayalım. Ben modelimi 4 renk olarak kombinledim arkadaşlar. Sizler istediğiniz renk sayısında kombinleyebilir veya tek renk olarak da örebilirsiniz. Modellerimde kullandığım ipim 100 gram 240 metre uzunluğunda anti peeling özellikli bebe ipi arkadaşlar. Sizler de istediğiniz şekilde iplerle örebilirsiniz. Bu ip için kullandığım şiş numarası da 3,5. Modelimizin yapımına başlayalım. Modelimi küçük bir parçada göstereceğim için 4 ve 4'ün katları olarak 24 artı 1 ilmeğimi attım. Şöyle 7-8 sıra kadar lastik ördüm arkadaşlar. Bir düz bir ters olarak lastiğimi ördüm ve tarçın rengi ipimi bağlayarak modelimin yapımına başlıyorum. Modelimizin ön yüzündeyiz. Ön yüzünde gördüğümüz bütün ilmekleri düz olarak örüyoruz. Düz sıra olarak örüyoruz. Ön yüzde düz örüyoruz. Başka bir işlem yapmıyoruz. Modelimizin arka yüzünde de gördüğümüz bütün ilmekleri ters olarak örüyoruz. Ön yüzde düz, arka yüzde bütün ilmekleri ters olarak örüyoruz. Bu şekilde 6 sıra boyunca örüyoruz arkadaşlar.
Tarçın rengi ipimle 6 sıra boyunca örgümü ördüm arkadaşlar. Bakın şöyle <clears throat> önden 5 tane başak olarak gözüküyor ama modelimiz 6 sıra. Arkadan sayınca şu beyazları da saydığımızda 1, 2, 3, 4, 5, 6. Şimdi model kurulumunu krem rengi ipimle yapacağım için tarçın rengi ipimi kestim. Krem ipimi bağladım ve modelimi kurmaya başlıyorum. Şimdi ilk başta renk geçişi yapacağım için krem rengiyle ilk ilmeğimi örüyorum. İkinci ilmeğimi de örüyorum. Üçüncü ilmeğimi şişten çıkarıp boşa alıyorum arkadaşlar ve 1, 2, 3, 4, 5 kere söküyorum. 6. ilmeğim boşta kaldı. Bakın altta. Onu şişime geçiriyorum ve krem rengi ipimle örüyorum. 3 tane düz örüyorum. Sıradaki 3 ilmeğimi düz olarak örüyorum. 4. ilmeğimi yine şişimden çıkarıyorum. 1, 2, 3, 4, 5 kere söküyorum. 6. ilmeğimi şişime takıyorum ve krem rengi ipimle örüyorum. 3 tane ilmeğimi yine düz olarak örüyorum. 4. ilmeğimi şişimden çıkarıyorum ve yine 1, 2, 3, 4, 5 kere söküyorum. 6. ilmeğimi kaçırmadan şişime takıp örüyorum. 1, 2, 3 ilmeğimi düz olarak örüyorum. 4. ilmeğimi şişimden çıkarıyorum ve 1, 2, 3, 4, 5 kere söküp tabi burada ilmek takıldı. 5 kere söküp 6. ilmeğimi şişime takıyorum ve krem rengi ipimle örüyorum. 1, 2, 3 ilmeğimi örüyorum. Dördüncüyü tekrar 5 kere söküp İlmeğimi şişime takıyorum altta kalan ve krem rengiyle örüyorum. 3 tane ilmeğimi düz örüyorum. Dördüncü ilmeği yine aynı şekilde. Model kurulumumuz bu şekilde arkadaşlar. Çok basit. Önemli olan burada sökerken son ilmeği kaçırmamanız gerekiyor. Ona dikkat etmelisiniz. Ve sonda kalan iki ilmeğimi örüyorum. Modelimizin arka yüzünde bütün ilmeklerimizi ters olarak örüyoruz. Bütün ilmeklerimi ters olarak ördüm ve sıra sonuna geldim. Şimdi krem rengimle 2 sıra örmüş oldum arkadaşlar. 4 sıra daha öreceğim ve diğer rengimi takıp tekrar modelimi örmeye devam edeceğim. 6 sıra boyunca krem rengimi ördüm arkadaşlar. Bakın şu ilmeğim 1, 2, 3, 4, 5 olarak gözüküyor ama şöyle arkadan baktığımızda da 5 olarak gözüküyor. Şu da modelimize de ilmek sayımıza dahil olduğu için 6 sıra örmüş oluyoruz. Evet. Şimdi yeşil rengimizle devam edeceğim. Modelimiz kaydırmalı olarak gidiyor. Bakın şu V olarak gördükleriniz kaydırmalı olarak gidecek. Bunun için ilk burada iki ilmek örüp üçüncüyü sökmüştük. Şimdi arkadaşlar ilk ilmeğimi örüyorum. 1 2 3 4 ilmek örüyorum. 5. ilmeğimi şişimden çıkarıp 1 2 3 4 ve 5 kere söküp 6. ilmeğimi şişime alıp yeşil ile örüyorum. Şimdi 1 2 3 ilmek örüyorum. 4. ilmeğimi yine şişimden çıkarıp 2 3 4 5 kere söküp 6. ilmeğimi şişime takıp örüyorum.
3 ilmek düz örüyorum. Modelimiz 3 düz ör, bir sök şeklinde gidiyor ama başta kaydırmalı olduğu için ilk önce 2 tane örüp üçüncüyü söküyoruz. Daha sonra modelimizi kuruyorken <clears throat> 4 tane örüp 5.'yi söküyoruz. Bir sonraki sırada da yine 2 tane öreceğiz. Üçüncüyü sökeceğiz arkadaşlar. Buna dikkat etmeniz gerekiyor. Şimdi 3 tane düzümü ördüm. 4. ilmeğimi şişimden çıkarıyorum ve tekrar 5 kere söküp 6. ilmeğimi şişime alıp örgümü örüyorum. 1, 2, 3 tane düz ördüm. 4. ilmeğimi 5 kere söküyorum. 5 sıra bakın söküyorum. 6. ilmeğimi alıp örüyorum. Artık sonda 4 tane ilmeğim kaldı. Onları da düz şekilde örüyorum. <clears throat> Arka yüzümüzde tekrar bütün ilmeklerimizi ters olarak örüyoruz. Bütün ilmeklerimizi ters olarak örüp sıramızın sonuna gelelim. Evet, bakın modelimiz ortaya çıkmaya başladı. Şimdi yeşil ile 4 sıra daha öreceğim ve krem rengi ipimi bağlayıp tekrar geleceğim. Yeşil ipimle toplamda 6 sıra olarak ördüm ve tekrar krem rengi ipimi bağlayarak geldim arkadaşlar. Bakın modelimiz kaydırmalı olarak gidiyor demiştim. Şu V'ler bakın krem renginde burada, yeşilde burada. Şimdi tekrar şuraya gelecek. Kaydırmalı olarak gittiği için bu şekilde gözükecek. Şunu da söyleyeyim, kafanız karışmasın. Şöyle arkadan 1, 2, 3, 4, 5 sıra gözüküyor ama bakın şuradaki yeşil beyaz çizgiyi de saymanız gerekiyor. Bununla beraber 6 sıra oluyor.
Şimdi krem rengiyle devam edelim. Artık son kez uygulama yapıyorum ben. Bundan sonra dediğim gibi renk sayısını istediğiniz gibi arttırabilir, İstediğiniz renklerde kombinleyebilir veya tek renk olarak da bu modeli çalışabilirsiniz. Şimdi ilk iki ilmeğimi düz olarak örüyorum sıra başında. Üçüncü ilmeğimi tekrar şişten çıkarıp 1, 2, 3, 4, 5 söktüm. Altıncı ilmeğimi sökmeden şişime takıyorum ve örüyorum. 1, 2, 3 tane düz örüyorum. Dördüncü ilmeğimi şişimden çıkarıp 1, 2, 3, 4, 5 söktüm ve örüyorum. 1, 2, 3 ördüm. Bakın şu alttaki ile şu an aynı hizaya gelecek söktüğümüz ilmek. 1, 2, 3, 4, 5 kere söktüm ve örüyorum. Bir sonraki modeli, bir sonraki renkte modeli oluşturduğunuzda da bununla aynı hizaya gelecek. Şimdi 1, 2, 3 tane örüyorum. Dördüncüyü söküyorum. 1, 2, 3 tane örüyorum. Dördüncüyü şişimden çıkarıp 5 kere söküyorum. İlmeğimi alıp örüyorum. 1, 2, 3 tane ördüm. Dördüncüyü yine aynı şekilde söküyorum ve ilmeğimi takıp şişime takıp ilmeğimi örüyorum. Sondaki iki ilmeğimi de düz olarak örüyorum. Modelimiz bu şekilde ilerliyor arkadaşlar. Şimdi yine arka sırada ters olarak örgümüzü öreceğiz. Toplamda 6 sıra olunca diğer rengimizi takıp baştan gösterdiğim şekilde devam edecek. Modelimizin kurulumu bu şekilde. Umarım sizlere yardımcı olmuşumdur.
Tekrar bir başka model gösterimiyle görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın.